Merhaba arkadaşlar. Yine masal okuma vaktimiz. Masalımızın adı Küçük Kurbağa. Kurbiş adında küçük sevimli bir kurbağa varmış. Kurbiş'in en sevdiği şey hoplayıp zıplamakmış. Bazen sevdiğimiz şeyler başımıza dert açabilir. Kurbiş için de öyle olmuş. O gün neşeyle hoplayıp zıplayıp oyunlar oynarken önündeki çukuru görememiş. İçine yuvarlanıvermiş. Üstelik çukur derin mi derinmiş. Kurbiş çıkmak için zıplayıp zıplayıp zıplamaya başlamış. Ama boşuna. Bir türlü çukurdan kurtulamamış. O sırada çukurun başında başka kurbağalar belirmiş. Onun aşağı düştüğünü görünce vah vah zavallıcık ne kadar da derin bir çukura yuvarlanmış. Artık oradan çıkamaz diye konuşmaya başlamışlar. Onları gören Kurbiş birden umutlanmış. Arkadaşlarım beni kurtarmaya gelmiş olmalı diye düşünmüş. Umutla onlara doğru zıplamaya başlamış. Her zıplayışında çukurun duvarlarından topraklar dökülüyormuş. Çukurun başındaki kurbağalar ise boşuna zıplayıp durma, oradan kurtulamazsın diye bağırışıp duruyorlarmış. Onlar seslendikçe Kurbiş daha da cesaretlenmiş. Arkadaşlarının hadi zıpla başaracaksın dediklerini sanmış. Sonunda zıplaya zıplaya dökülen topraklarla çukur dolmuş. Kurbağacık da kurtulmayı başarmış. Onun azmine şaşıp kalan arkadaşları bunu nasıl başardın? Çukur çok derindi demişler. Kurbiş sevgiyle arkadaşlarının yüzüne bakmış. Öylece susmuş. Kulaklarını duymuyormuş ki cevap verebilsin. Arkadaşlarının söylediklerini duysaydı emin olun çukurdan kurtulamazdı. Demek ki her zaman herkesin söylediği değil, doğrumuzu bilmeliyiz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.